Jhon Duran, Archie Brown, Tarık Çetin ve Nelson Semedo ve geçtiğimiz sezon kiralık forma giyen Milan Skriniar'ı kadrosuna katan Fenerbahçe, son olarak Avusturya'nın Salzburg ekibinde forma giyen Dorgeles Nene'yi renklerine bağlayarak hücum hattını güçlendirdi. iki yüz birinci yabancı, Dorgeles Nene, Sarı lacivertli kulübün tarihindeki iki yüz birinci yabancı futbolcu olarak kayıtlara geçti. Fenerbahçe'nin kadrosuna kattığı yirmi iki yaşındaki futbolcu, kulüp tarihindeki ilk Malili futbolcu oldu. Mali ekiplerinden Guiders'ta futbola başlayıp Avusturya'nın Salzburg takımına transfer olan Nene, sırasıyla Liefering, Ried ve Westerlo'da kiralık oynadı. Salzburg'un geride kalan iki sezonda değişilmez isimleri arasına giren genç oyuncu, bu periyotta seksen resmi maça çıktı. Ali Koç başkanlığında yüz onuncu transfer, bu sezon Jhon Duran, Archie Brown, Tarık Çetin ve Nelson Semedo ile anlaşan Fenerbahçe, Nene ile Ali Koç yönetimindeki yüz onuncu transferine imza attı. Sofyan Amrabat ile geçtiğimiz sezon transferde dalya diyen Başkan Ali Koç, ardından sırasıyla Filip Kostic, Diego Carlos, Anderson Talisca, Ognjen Mimovic ve Milan Skriniar'ı sarı lacivertli renklere bağladı.